Burada sayısız çocukla bir araya geliyoruz aslında. Her çocuğun hikayesi kendi özünde çok başka. Onların yaşadığı ortamda bu hikayeleri onlardan dinlemek, bunu görmek bizim için çok daha başka. Çok yakın bir zamanda temasa geçtiğimiz bir çocuğumuzdan bahsetmek isterim. Melek okula biraz fazla ilgili, teknolojiyi çok merak eden ama hayatında bilgisayarı bile çok az görüp temas etmiş bir çocuğumuzdu. Evden çıkıp okula gelmesi bile çok uzun ve meşakkatli bir süreç çünkü sabah çok erken saatte uyanıyor. Başka bir köyden başka bir köye taşımayla gidiyor. Ve okula geldiği zaman bizleri karşısında gördüğü ilk gün biraz fazla heyecanlandı. Çünkü dışarıdan gelen bir yüz ve ne anlatacaklarını çok merak ediyordu.
Arkadaşınıza bıraktı.
İlk önce korkuyordum. Sonra gördüğümde çok heyecanlı oldum. Çok yapmak istedim. Yani güzeldir. Dersten korkuyordum, tembel <laughs> olmaktan korkuyordum ama çok çalıştım. Evimizde birkaç malzeme olduğunda ben de böyle çok çalışıyorum, yapıyorum. Çok seviyorum teknoloji. Korktuğum şey okulu bırakmak. Bizim idaremiz zordu hocam. Bu sene son ben okuyacağım bunun için. İyi insanlar var hocam. Mesela öğretmenler bize her şey, bizim için her şey bize öğretiyorlar. Mesela hocamız gibi ben ilk önce teknoloji bilmiyordum. O bize çok öğretti hocam.
Gezici Maker, atölyeye ulaşamamış dezavantajlı bölgelerdeki çocuklara teknoloji okuryazarlığı, teknolojiyle tanışmalarının ilk adımı olarak gidiyoruz. Atölyelerimizde çocuklarla robotik kodlamadan yazılıma, algoritmik düşünceye, yazılım ve donanım kısmını tamamıyla çocuklara bıraktığımız bir alan yaratıyoruz. Bu alanda çocuklar karşılıklı öğrenme sürecini başlatıp hem bizlerden bir şey alıp hem de bizim onlardan aldığımız bir süreci tetikliyorlar. Çocuklar ekip halinde çalışır genelde bizim atölyelerde. İstasyonlarda belli başlı eğitimler devam eder. Bu eğitimleri biz gittiğimiz mobil lokasyonlarda 2 gün boyunca tamamlıyoruz. Eğer ki ilerleyen süreçlerde yatkınlığı fazlaysa bu çocuklarımızla teması kesmeyip onları en yakın lokasyondaki atölyelerimize davet ediyoruz.